Çok güzel, çok güzel. Almanlar için, Suriyeliler için, cart için, curt için çok güzel.
Ya bizim için?
Yerli için iyi, iyi. Müstahak yani.
Neden müstahak abi?
Yani öyle bu kadar yani kör, bu kadar şey bir insanlarımız var ki hiç.
Dilsiz sağır olun maalesef abi.
Ya bu kadar sağırlaşmış, bu kadar ölü bir millet görmedim ben bu yaşıma kadar.
Abi ben size şöyle bir çözüm yapayım mı? Ben bana göre.
altmış yaşındayım ben. Bu kadar ölü bir millet görmedim. Ölüm uykusuna yatmışlar ya.
Neden abi öyle düşünüyorsun?
Ya nedeni var mı kardeşim ya? Tamam e, bir pandemi atlatıldı bilmem. Dünya atlattı. Yani dünyaya niye bu kadar etki yapmadı da buraya yaptı? Yani her şeyin bir şeyi var.
Etkisini ne olarak görüyorsun abi?
Gidiyorsun doktor yok doktor. Ameliyat edecek doktor kalmadı.
Maalesef doktor yok.
Aynen öyle. Randevu alamıyorsun.
altı ay randevu alamıyorsun. Evinde ölüyorsun. Kuyruk yoktu bilmem ne diyordun.
Ama Güneydoğu buraya göre çok iyi maşallah. Ben gidiyorum hemen randevumu alıyorum ve M R'ımı çekiyorum. Burada yapamadım. Ben burada sekiz aydan beri buradan bir tane M R vermediler bana.
Buyur işte.
Gittim, asistan doktorlar var.
Bu adam ne yapacak?
Ölsün mü?
E peki abi nasıl düzelecek? Nelerin olması lazım sence?
Ya nasıl düzelmesi diye bir şey yok. Önce bir vatanını düşünecekler. Önce toprağını düşünecekler.
Ama tüm partilerin baktığın zaman sloganları da hep vatan, millet ve bayrak üzerine.
Bayrak üzerine ama hep bana hep bana.
Birlik ve beraberliğin en muhtaç olduğu gibi başka bir şey yok.
Beşli çete.
Abi bu iktidarın iktidarın şu
Ya bir kere vatanını düşünecek olan bir insan, vatanını düşünecek olan bir insan, bir cumhurbaşkanı önce
Efendim?
Cebini düşünmez.
bir Müslüman olması gerekiyor.
Ha.
Müslüman olduğuna inanan kaç kaç tane insan var?
Bravo kardeşim.
Kimse memnun değil ha.
Gene onlara girmeyelim ama onlar yani din hassas, kimsenin Müslümanlığı veya olup olmaması bizi de ilgilendirmiyor.
Ya Müslüman demeyin Allah aşkına ya.
Onun kendiyle Allah arasında.
Müslümanla gavur arasında ne fark var ya? İnsan insandır ya.
Gavur abi bak yanlış düşünüyorsun şu anda.
Niye yanlış düşünüyorum?
Şu anda bak şu anda var ya gavur dediğimiz insan var ya bizim bu
Şimdi kardeşim her şeyden önce
Bir saniye, bir dakika, bir dakika buna
etiketler bir dakika.
Dur abi dur bir dakika abi dur.
gireceğiz. Evet söyle.
bir dakika bir
Bizim bu
bak şimdi
açıklasın.
şu anda bir dakika.
nasıl düzelir biliyor musun?
Abim bir konuşsun.
Bir dakika. Satılan fabrikalar geri tekrar yapılması lazım. Bak şeker satı fabrikaları bilmem ne.
O gitti daha gelmez. Geri gelmez.
Hepsi özelleştirildi, artık geri dönüş olmaz onun.
Gelecek gelecek. Allah'ın izniyle yapılacak. Tarıma önem verecek, hayvancılığa önem verecek. Yani sen devamlı dışarıdan alırsan o adam üç lira şeyi beş liraya satar. bin dokuz yüz yirmi altıda uçak fabrikası kuruldu.
Kim kurdu?
Amerika e, tabii canım iki yüz tane Araplara iki yüz tane uçak satıldı Araplara bin dokuz yüz yirmi altıda.
Türkiye mi?
Amerika geldi dedi ki ya siz beş kuruşa hallediyorsunuz. Ben size üç kuruşa vereyim. üç kuruşa vereyim. Ne oldu? Kapattılar. üç kuruşa aldılar. Ama üç ay sonra, üç sene sonra üç trilyonu aldılar. Şimdi hep dışarı bakıyoruz. Her şeyde dışarı. Kardeşim üretim olması lazım.
Bir de bu bir meşru bir iktidarın bir sözü var.
Hayvancılık olması lazım.
iki bin hedef iki bin yirmi üç. Ben bu iki bin yirmi üçten anlayamadım. Yani bu yirmi yıldır bu yirmi yıldır yirmi yıl boyunca sadece bu yılı mı bekliyoruz?
Hemen geldim abi tamam.
Yani bu özel yıla bir özel yıl mı var buna bağlı?
Ya iki bin iki bin yirmi üçte ne var ne var?
Yani ne var ben anlamadım ki ben şu.
Kardeşim maden teknik maden teknik araması ne zaman kuruldu?
Yok abi öyle Lozan. Yok öyle resmiyette de öyle bir şey yani var da bu geçerlilik şeyi yok.
Maden teknik bin dokuz yüz otuz sekizde kurulmadı mı? Kömür ocakları, gaz buluyorlar şimdi.
Arıyorlar diyorum.
Karadeniz'de gaz bulundu. Nasıl arıyorlar madem arama şey yok?
Abi iki yıl önce yine gaz vurdular.
Abi öyle bir şey yok zaten. Lozan'ın içeriğinde de böyle bir şey yok. Ona bakarsan, ona bakarsan yer altından çıkartamıyorsak biz petrolü nasıl çıkartıyoruz?
Okumasını bilirse işte.
Kömürü nasıl çıkartıyoruz?
İşte onu diyorum ben de.
Evet. En basit örneği bu yani bak.
Ya iki bin yirmi üçte ne var? Değişen bir şey yok. Türkiye'nin yarısı satıldı, yarısı da gidecek.
Abi
Yarısı mı? Satamadık, bana tek bir yer göster ya.
Ya işte gene yok, vatanını koruyan insanlar var ya, satmayan insanlar var.
Tek bir yer göster. Ya koruyan insanlar var dayı, Allah aşkına Bodrum'u.
Ama iki bin yirmi üçte komple.
Abi sana yanlış anlamadan.
Peki dayı ben sana şunu da sorayım.
Ben parayı görsem inan ki bak parayı görsem niye satmasın abi, senin beş liralık eden on
Bak Marmaris. Marmaris, Kalkan.
Filistin, Filistin nasıl oldu koçum?
teklif gelse ben de satarım. Nasıl abi?
Filistin'de işte.
Evet satılan.
Filistin Ermenilere e, ya sata sata parayı gördüler gördüler.
İşte ben de onu diyorum işte hani.
Şimdi de bak almaya çalışıyor.
Ya Filistinli bak, Filistinli benim restorantıma geliyor.
Yanlış.
Harcadıkları paranın haddi hesabı yok Filistinlilerin ya.
Ya.
Onları sayma, sen onları boş ver. Şimdi satılmayan satıldı, her yer satıldı. Bak daireler satıldı, evler satıldı, villalar satıldı.
Yerler satıldı, yerler.
Kalkan'da bugün Kalkan'da yüzde yetmişi İngilizler almış. İngilizler, İskoçlar, kendi daireler, villalar ve ne, ne yapıyorlar biliyor musun? Buradan kendi yurt dışına gidiyor. Benim gibi arkadaş, ben ona kira veriyorum. Viramı kira veriyorum. Niye insan yurt dışına vermiyor?
Ya
Onu yok çünkü.
Gülüm.
Nebi bir indirsinler pazara. Pazarda görsünler ekonomi düşüyor mu düşmüyor mu?
Pazarı bir değerlendirir misin abi?
Ne gibi değerlendireyim?
Fiyatlar, etiketler, alım gücümüz, her şeyi alabiliyor muyuz? Uygun mu?
Şimdi bak marketlere gidiyorsun. Marketlerdeki fiyatlar değişiyor. Zabıtalar kontrol ediyor, kontrol ediyor. Arkasından hemen gidiyorlar, etiketler yine değişiyor.
Ya etiket etiket değişmiyor.
Yani şey yok, e, denetim yok.
Aynı standart. Bunları takmışlar üç harfli, üç
Abi şu an sen devletin devletin
Allah'ım ya Rabbi ya.
harfli, üç harfli.
Ne diyor ya?
şu an devletin kurduğu beş zincir market var ya, üç mü dört mü beş mi zincir?
Tarım kooperatif de var. Aynı, değişmiyor fiyatlar.
Abi onların fiyatları da şu an markette değişen bir şey yok ki.
Ha bazı ürünler bazı mağazalarda ucuz, bazı mağazalarda da denge aynı kardeşim.
Değişen aynı fiyat. Devletin denetimindeki marketlerle dışarıdaki market fiyatları aynı.
Ben altmış yaşındayım, altmış yaşındayım, altmış senedir böyle bir sıkıntı.
Değişen yok.
Yani bütün vatandaş olarak konuşuyorum.
Ama bazıları da abim de diyor ki eskiden daha kötüydük diyenler de var.
Biz ileri...
Neden yani? Sen altmış yaşındayım dediğin için.
Eskiden, eskiden bak gülüm, eskiden yoktu. Kuyrukta bekliyordu adam, hastaneye gittiği zaman sabahın beşinde gitse akşamın beşinde de işi bitip geliyordu. Veya orada ölüyordu, evde ölmüyordu.
Ya her şeyi bir kenar bırakalım.
Yani
Tek bir şey söyleyeceğim ya. Bir tane normal vatandaşın bir aldığı bir aylık maaşı ne kadar?
böyle bir
Ortalama söylüyorum on bin lira olsun.
Asgari ücret beş bin beş yüz lira.
on bin lira olsun ya.
yedi bin oldu.
on bin lira olsun bak. on bin fazlasıyla söylüyorum. Bir tane ev tutabiliyor mu abicim? Sadece soru soruyorum.
Tutar ama geçinemez.
Tutabiliyor mu?
Tutamaz.
Sadece sadece tutar ama geçinemez.
beş bin lira ev bulamıyorsun. beş bin liraya. Bak tutamıyorsun.
kime çalışacak, ne yiyecek bir ay boyunca? <laughs> Ya
Ya millet açlıktan çocuklarını kesip yiyecek ya. Vallahi gerçekleri konuşalım ya.
Şimdi abi dedi marketler
Alamıyorsun bir şey.
Hani şu şurayı belki kamera şurayı görüyor da.
marketlerden bahsetti dedi şeyler. Bunlar yanlış abi, kurban olayım.
Hani belki bu insanlar bile az çok sağlayabilir de.
Bugün bak portakal orası yirmi beş T L kilosu ya portakal ya.
Abi şu an başka bölgelere gidin. Yemin ederim iş yok ya.
En basit olan
Şu an örnek bir geri bir mahallede iş yok ya.
pazara insin,
Adamlar vallahi iş yapamıyor ya. Adam diyor dükkanı kapatacağım ben. Kime sorarsan sor. Hadi bu belki kameralar buraya çekiyor. O da turistik
Abi bu kafanızı değiştirin.
Türkiye'nin halini görsün.
bölgesi diye belki böyle.
güzel.
Ben bir şey söyleyeyim abicim sana. Bak benim dört tane çocuğum var.
Hadi.
Allah başı.
Allah razı olsun. Dört tane çocuğum var. Bak yemin ediyorum sana. Bu geçen sene herhalde bir keresinde bir ara meyvenin fiyatı bayağı bir fırladı bir anda. Herhalde kiraz otuz beş kırk lira falan dayandı. O gün benim üstümde param yoktu bak.
Yine geçen aya, geçen yıl Aralık'tı.
O gün o gün üstümde param yoktu.
Aynı Aralık'a denk geldi.
Benim kızım engelli. Şu anda yedi yaşında. Allah razı olsun. Elinden tut, ben yürürken meyve tezgahının önünden geçerken bana dedi ki baba dedi kiraz dedi. Bak üstümde param yoktu. Ben lafı değiştirmeye kalktım o gün. Üstümde param yoktu. Ama yarın alırdım, örnek veriyorum. Ben o gün adamdan, adam da tanıdıktı. Ya bir merhabalığım vardı. Ben bir kilo kiraz borç aldım. Yarın vereceğimi söyledim. Adam bana iki kilo verdi.
Ben ertesi gün para bulamadığım için vallahi ben gittim telefonumu sattım. Yemin ediyorum telefonumu sattım. Bir alt modelini aldım. O adamın parasını verdim ben.
Al.
Ve akşamüstü ben odaya geçtim.
iki binin Türkiye'si.
Kapımı kilitledim, ağladım.
Al ne olacak?
Vallahi ağladım, billahi ağladım.
Bir baba için en zor durum bunlar oluyor galiba.
Bir çanta üç yüz kırk liraya, üç yüz üç yüz kırk liraya. E nasıl alayım ben? E baştaki insanlar bunu görmüyor mu?
Siyaset halktan koptu mu sizce?
Abicim vallahi ben Allah'tan başka kimseden korkum yok.
Yok yok, koptu mu?
Hiç kimseden.
Yok. Koptu koptu, bayağı koptu.
Siyaset koptu mu halktan?
Abi bak bu diyorlar ki zabıtalar gidiyor marketleri inceliyor falan, tamam.
Ya yok onlar öyle bir şey, yalan bir şey onlar ya.
Etikete bir dakika, etikete tamam olur fiyat koyduktan sonra arkasını dönüyorlar.
Abi denetimi ne ya? Gözünü se- Denetim de bu. Yok, ne?
Abi marketler marketler zabıtalar büyük başlardan korkmuyorlar.
Söyle abi sen sözünü bitir.
El altından para alıyorlar. Ben buna kendim şahit oldum ya. Vallahi para alıyorlar ya. Olan sadece halka oluyor.
Nedir şahit olduğun abi?
Çok gördüm ben, zabıta tanıdığım bir abi var ya.
Abi onu da abi sözünü sözünü balla kes.
Benimle paylaşan kişi oydu.
Abi şu an zabıta denetimi yapsa da hani gerçek bir manada da denetim yapsa şu anki fiyat yine insanları cazip tutmuyor. Gerçek manada tutmuyor. Hani ne kadar gidip abi şu an örnek yirmi beş liraya adam yirmi lira şey yirmi beş yazmış. yirmi lira yine pahalı değil mi abi, gözünü seveyim.
Ya ben hiçbir şey karıştırmıyorum. Benim tek bir sorumlu insan var, o da Cumhurbaşkanı'dır abicim. Tek bir sorumlu varsa o da odur. Benim şu anda bak benim şu anda benim babam bile Cumhurbaşkanı olsaydı ben bu kadar insanın yüzüne çıkmaya utanırdım.
Nelerden sorumlu?
Benim babam Erdoğan olsaydı ben burada durdum Türkiye'nin bir ucundan diğer ucuna insanlar yüzüme tükürsün ben böyle kalırdım. Vallahi utanırdım. Billahi o insanlar için çıkmaya utanırdım yani.
Yok bir kesimi var, bir kesimi var. Cebi dolan kesimi var, o sıkıntı yok o konuda.
Bak. Yani gerçekten yani insanlar bunu nasıl göremiyor benim aklım almıyor.
Nasıl düzelecek? Nelerin olması lazım sence?
Düzelmez, imkanı yok. Vallahi bu adam nasıl can verecek ben şaşırıyorum yani.
Ya
Vallahi şaşırıyorum.
Gel biraz da muhalefeti konuşalım mı? Muhalefet de eleştiriliyor.
Bana her türlü soru sorabilirsin, ben cevaplayabilirim.
Muhalefet de eleştiriliyor. Muhalefetin eleştirilmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi onun hakkında bir şey diyemem ya.
Ya eleştirilme konuları genelde halk tarafından
Yani halk olarak
abi şu an
aday belirlememesi ve
ya kimin yüzü gülüyor abi?
Abi eleştiremezsin ya.
Turistlerin, hayır hayır, turistlerin ve cebinde parası olan insanların dışında kimin yüzü gülüyor burada?
Dur abi sana da. Allah'ım yarabbim. Başta olmayanı nasıl eleştirirsin Allah aşkına ya?
senin yüzün en son ne
Abi
Medyayı
zaman güldü öyle sorayım.
bak ben ben akşam kafamı yastığa koyduğumda vallahi benim tek düşündüğüm işi var.
bırakın bu şekilde ya.
Ben yarın çocuklarıma ne yedireceğim? Ben onu düşünüyorum.
Artık günleri mi düşünür oldun?
Ya öyle yani.
Ertesi gün ne yapacağız, ne?
Yani vallahi insanın kimin borcu yok ya, bana söyleyin ya, kimin borcu yok ya? Elin turisti gelmiş burada lay lay lom çekiyor ya.
Ya.
Şu kadar kız elinde iPhone on üç ya. Vallahi bak bu gözümle şimdi gördüm ya. Kimin cebinde var iPhone on üç?
Ben görüyorum, ben her gün yanımda restoranda bunlar.
Dayı çıkar telefon otuz üç on. Çıkar telefonda Nokia on bir. Hani?
Var, hepsi var. Hepsinin yanında var.
Ama yaşlı amcalara sorduk mu Erdoğan bir tane.
üç yüz lira.
Al.
Ne, sen ne kastediyorsun?
Mesela örnek olarak söyleyeyim.
Ne istiyorsun?
Ha tamam, bir Erdoğancı daha çıktı. Buyursun gelsin.
Ne var Erdoğancı olmak kabahat?
Kabahat değil. Şu anda kabahattayım. Kusura bakma.
Sana göre kabahat.
Bana göre de kabahat, birçok insana göre de kabahat.
Neden kabahat olarak görüyorsun ya da ben sana öyle bir soru sorayım.
Ya abi adam oturmuş kral sofrasına etini yiyor, kemiğini insanlara atıyor.
Ee, başka ne yapıyor?
Ne?
Etle kemikle bitti mi bu ülke?
Ne yapıyor? Ya sadece örnek olarak söylüyorum ben sana burada. Ben sana örnek olarak söylüyorum.
Siz çok
abi yok şöyle yok dur.
Tamam Türkiye birçok şey yaptı. Allah var.
boş konuşuyorsunuz ya.
Bak bir dakika.
Niye abi?
Hayır hayır hayır. Bak bak bir dakika.
Burada bir kurtuluş savaşı yaşanıyor ya.
İlk kaça ne olacak?
Ne savaşı abi, kim?
Savaşı.
Ne savaşı bir dakika? Ne savaşı abi?
Ne savaşı mı yaşanıyor?
Evet abi.
Hayır hayır hayır.
Türkiye'de yapılan yeniliklerin farkında değil misiniz?
Abi biz bu yenilikleri biz böyle bu yenilik böyle olmaz ki. Yani abi milletini düşün yani düşünmeyerek yenilik yapılmasın ya.
Nasıl olur?
Ben şahsen bunu istemiyorum.
Milletini kim? Kim düşünüyor milletini?
Abi gözünü seveyim, gözünü seveyim millet şu an herkes kendi durumundan memnun değil ya.
Tamam kardeşim.
Dayıya kısa bir
Sen
Memnun değil.
tek bir soracağım.
memnunsun diye
Bir dakika
Tane tane tane
bir dakika.
dur.
tane sorayım.
Evet.
Çok kısa, çok kısa.
Dur bir dakika. Memnun değil olmanın sebebinin bir sürü faktörleri var. Ne var?
Birdenbire yükselen kiralar, ekonomi.
Birinci derecede ekonomik abi.
Dur şimdi bir dakika, hemen ekonomiye girip Tayyip kaka diyemezsin.
Evet. Evet.
yirmi senedir bu ülkeyi güzel bir şekilde, dengeli bir şekilde yönetip bu ülkeye, bu ülke altmış yaşındayım, altmış senedir.
Ha, güzel. Dayı şunları konuşturma Allah aşkına ya.
Abi abi ne?
Bir dakika ya.
Şunları konuşturmayın ya.
Bir dakika ne?
Niye konuşturmuyorsun ya?
Dayı sen öyle bir şey konuş.
Bu demokrasi değil mi konuştuğumuz?
Ya çok saçma ya.
Dur dur yok konuşsun da. Dengeli düzenli diyor da dengeli düzenli.
Bir dakika ya. Kardeşim sen bana diyemezsin konuşma.
Hayır hayır hayır. Dayı sen hayır hayır.
Bir dakika babacığım.
Diyorum merak
Hayır.
Dur müsaade et, ben bitireyim bir dakika.
Dengeli düzenli diyor da bir denge.
Müsaade et bitireyim bir dakika kardeşim.
Evet dengeli düzeni bir bahset.
Şimdi bu, bu ülke bir savaşın eşiğinde. Bizim komşularımızın hepsinde ateş yanıyor. Ateşler yukarı yükseliyor. Dünyada bir bu adam kalktı yirmi sene içinde ama hatasıyla ama sevaplarıyla bu ülkeyi siz bilmezsiniz. Sizin yaşınız müsait değil. yirmi beş otuz sene, biz kırk sene Amerika'da önünü ilikleyen Türk ileri gelen millet bakanlarını gördük ettik. Böyle köle gibi duruyorlar.
Şu anda böyle abi.
Bir dakika.
Şu anda böyle.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Abi tane tane, tane tane.
Abi şu an hastaneye gidemiyorsun gözünü seveyim.
Tamam bir randevu al.
Hastaneye gidemiyorsun.
Bir dakika bir dakika.
Tane
Hastaneye gidemiyorsun.
Dayı.
Bir aylık randevu alamıyorsun ya. Bir aylık randevu alamıyorsun.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Sen bana sen bana yarım saat içinde bir randevu al, ben senin elini öpeceğim bu kadar insan içinde.
Abi bir aylık randevu alamıyorsun. Gözünü seveyim.
Bir randevu al bana ya.
Sen daha önceden hastanede bekliyorsun.
Ya randevu al.
Ben şu an randevu alamıyorum.
Randevu al bana ya.
Abi ben seninle devam edeceğim.
Ben müsaade edin bitireyim kardeşim. Bitireyim, müsaade.
Lütfen, lütfen.
Hep bunlar yüzünden böyle.
Buyurun, buyurun devam edin. Buyurun.
Hocam ben
Pardon, pardon, burada değil.
Bir dakika ya.
Bak konuşuyor lütfen.
bitireyim. Sen boş konuşuyorsun, dinleyelim.
Bu da ayıp.
Kardeş gibi konuşalım. Yani böyle o sen öcü ben öcü değil. Bir dakika.
Tabii ki de buyurun.
Sorabilir miyim? Hani kuyruk falan var diyorlardı. Önceden en azından kuyruğa girerlerdi, muayene oluyorlardı, ilaçlarını alıyorlardı. Şimdi randevuda hep bekliyorlar iki ay, üç ay.
Tamam, orada haklı yönleri var.
Niye onu?
Tamam.
Abi inan ki öyle bir duruma gelmişiz ki ilaç alamayacak duruma gelmişiz ya.
Haklı yönleriniz var. Var. Var.
Abi şöyle yapalım mı?
İnan ki ilaç alamayacak duruma gelmişiz
Tane tane, çok
Tane
ya.
özür dilerim.
Daha önceden ilaç alabiliyorduk ya.
ben bir bir bitireyim, size de
Şöyle yapabilir miyim?
Evet.
saygı duyuyorum kardeşim.
Abicim çok özür dilerim.
Gençsiniz, aslan gibisiniz.
Şunu söyleyebilir miyim?
Tabii ki düşüncenizi söyle.
Sizin de fikriniz var. Karşılıklı birbirinize soru sorarak yapsanız ve cevapları da dinlesek çok daha sağlıklı olur.
Tabii ki ne güzel, ne güzel yani. Şimdi toparlayalım. Bu ülke savaşın içerisinde bir coğrafyada, Türkiye'de yaşamanın bedelleri var kardeşim. Dünyanın en ülkesi, en güzel ülkesi ve sıfır noktasıyız. Bu ülke dünyanın en güzel ülkesi. Ge- gelişmekle, gelişmesiyle bir çağ atladık ama sevabıyla, ama işte şundan bundan bir çağ atladı bu ülke kardeşim.
O yönüyle iyi, doğru.
Yerin altından beş dakikada Marmaray'dan buraya geliyorsun. Uçak beş dakikada gelmiyor ya. Ya bu hizmetleri bitirip
Ama abi bunun şu an şu an bunun maliyeti de milletin halkın cebinden çıkıyor.
Abi uçakla zaten Marmara'ya bir tutma yani.
ha
Abi ben metroyu o zaman yapmayalım.
dur yapalım.
Yapmayalım. Ben kendi hayatımdan memnun değilsen yapmayalım.
Bak ama seksen yıl yapılmadı.
Nasıl abi?
seksen yıl.
Yapıldı bu.
Evet.
Bunu yap. yirmi yılda mı yapıldı?
Evet. iki bin iki yılından beri Türkiye'de olağanüstü şeyler, hastanelerimiz var. Hastanemiz.
Doktor olmadı.
Tamam.
Niye yapmadılar? Niye yapmadılar?
Tane tane, pardon, tane tane.
Şimdiye kadar ekonomi vardı. Sen, sen de savaştan çıktıktan yetmiş yıldır, yetmiş yıldır.
Abi böyle değil. Ama bak abi senin de yaptığın yanlış, senin de yaptığın.
Niye yapmadılar işte?
Birbirimize
Niye yapmadılar?
Ya Almanya, Almanya seksen sene önce metrolarını bitirmiş. Biz
Metro mu Abiciğim seksen sene önce
Eskiden metro mu vardı? Bana ekmek versin, ekmek, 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 ekmek versin.
Ekmek.
Doğalgaz vurmuş gitmiş, elektrik vurmuş gitmiş, su gitmiş.
Her yerinde
kira vurmuş gitmiş. Nasıl artmış gitmiş? Doğalgaz çıkıyorlar, halen doğalgaz pahalanıyor. Nasıl
oluyor? Güzel kardeşim dur.
Ama ama Türkiye gibi mi arttı abi?
Bir dakika size size.
Abi Türkiye gibi mi?
Ya sen bir Almanlarla konuş.
Bir şey söyleyeyim. Dur bir dakika hocam. Bakın arkadaşlar iki bin hocam bir dinle.
Abi
Güzel işte Türkiye ucuz olduğu için.
Baba, Dinle.
Ucuz olduğu için mi?
Evet.
Yoksa parası bizden daha değerli olduğu için mi?
Allah aşkına bir dakika.
Ucuz olduğu için.
Bir dakika.
iki bin yirmi üçte bakın arkadaşlar Akdeniz
Bir şey söyleyeceğim. Japon lirasıyla Türk lirasının arasındaki kur farkını bana söyle.
Abi,
Japon'un lirası senden on iki on üç kat daha düşük.
Ama o bize orada oradan da ithalat yapıyor. Nasıl oluyor?
Anlamadım bak şimdi sen.
Türkiye'nin parası şu an değer mi var?
Arkadaşlar.
Azerbaycan manatı bile şu an Türkiye'nin on katı.
Dur bir dakika sana cevap vereceğim. Dinle dinle.
Almanya'dan mı geldi dayı?
Dinleyin bir dakika.
Almanya'dan mı geldi?
Benim oğlum altı buçuk sene Almanya'da kaldı.
Ama Almanya.
Eğitim yaptı.
Almanya'da kaç lira maaş alıyor?
He?
Kaç bin dolar alıyor?
Kaç bin dolar?
oğlum? En az on bin dolar.
Yapma ya.
Yapma Avrupa. Yapma, Yapma değil Avrupa. Evet.
Sadece bana bir dakika.
Dolar. Amerika
Ver, bir dakika Allah aşkına ver.
Dur veremem onu. <laughs> Ben
on bin dolar diyor.
Dayı bir dakika dayı. Bak dayı nereye gitti o? Hemen kaçtı gitti.
Bak şimdi güzel kardeşim.
bak
Sen de git Beyaz Rusya'da bugünkü emekli maaşınla emekli maaşında üç tane ev açarsın Beyaz Rusya'da.
Sen niye Türkiye'ye geliyorsun da ben niye Beyaz Rusya'ya gideyim?
Anlamadın ya.
Geç, tamam,
Alman niye buraya geliyor o zaman? Almanya'da yaşayamadığı için buraya geliyor işte. Onu anlayın.
Tamam yaşayamadı.
Gelip orada burada
Almanya'daki parası yetmediği için geliyor burada.
Bak, Abi,
Ya Almanya'da yaşayamıyorsa sosyal imkanı var. Sosyal, var.
sosyal imkanı yok.
Nasıl koy? Ben de Almanya'dan geliyorum. Ne boş konuşuyorsun?
Aynı boş konuşuyorsun.
E benim oğlum da altı buçuk sene yüksek lisans yaptı orada.
Ben de orada kırk senedir oradayım.
E tamam.
Ya boş konuşmanın anlamı yok.
Şu an çok rahat Alman. Çok rahat.
Bilir bilmez konuşma yani.
Rahat mısınız abi orada?
Gayet de rahat. En düşük en düşük emekli.
Pardon. Pardon.
Evet.
En düşük ama emekli maaşı bin üç yüz bin dört yüz euro. Eğer
Abim dinler misin? Bir dinler misin? Çok özür
Tamam tamam.
En düşük en düşük işçi yani. Emekli bin üç yüz bin dört yüz euro. Adam e, parası yetmiyorsa ev kirası yardım alıyor. Çocukları varsa geçim yardım alıyor. Hatta ben orada değilim, burada yaşıyorum. Hesabıma üç yüz lira ısınma parası göndermişler.
Ne diyorsun abi?
Ya, ya, e, devlet de imkanları dahiline veriyor bunu.
Bunu bir daha söyleme abi. Bir şey söyleyeceğim. Bekle.
Bak abi görüyorsun bak emekli olarak bak bak abi orada yaşadı.
yüz liraya, yüz liraya yüz dolar alıyor. Şimdi alsana. Ka- kaç kat oldu? yirmi kat oldu. yirmi katı.
Kardeşim bak sen parayla ölçüyorsun. Bugün Ya, dinle, din, dinlemiyorsun ki.
ölçeceksin.
Parayla ölçeceksen Çin yuanına gir, e, Güney Kore parasına gir, Japon parasına gir. Seninkinden on beş kat daha düşük.
Abi gözünü şimdi abi
kıyas değil.
yüz liraya, yüz liraya yüz dolar alıyorduk bak. Ne oldu dolar? on.
Tamam güzel. Güzel, güzel, güzel.
bin sekiz yüz oldu, bin sekiz yüz dolar.
Doları beş liraya indirelim.
Ha.
Ondan sonra bütün fabrikalar ihracat yapamasın. Bir tane turist gelmez buraya. Alma, bak bir dakika euro euro. Kaç? Bir dakika. Otel kaç euro? Otel, otel parası diyelim ki beş yüz euroya geliyor Antalya'ya. Şimdi doları beş liraya indirirsen üç bin euro yapacak.
Doları nasıl indireceksin beş liraya? Ona göre ihracatın var mı?
Hayır hayır. Domatesin parası düşecek mi?
Ya sen neyi savunuyorsun? Ben onu anlamadım.
Ben bir şey savunmuyorum.
Bilmiyorum ya.
Savunuyorsun.
Türkiye'de ekonomi
Allah Allah. Ya bomboş. Ya sinirin, şekerin yükselmiş konuşuyorsun ezbere.
Neyse.
Ama harcadığımız Türk parası.
Dünya neyle çalışıyor? Dolarla çalışıyor abi.
Neyse Rıfkın gelecek, kurtaracak ya.
Ya.
Abime şunu sor.
Daha önce de derviş geldi.
Yok, abi, bir şey, yok, bir şey soru sormak istiyorum. Yok, dur bir dakika abi, sakin. Sakin.
Bir asgari ücretli bir, bir emekli üç buçuk milyon maaş alır. Sen geçebilir misin?
Ya ben, ben de emekliyim kardeşim. Ben de ben, Ben de dört bin sekiz yüz lira para alıyorum.
Geçebilir misin? E neyin Daha neyin hesabını yapıyorsun?
Abi
Daha neyin hesabını yapıyorsun?
He, yaşın kaç?
Yaşım elli bir.
Benim de altmış sekiz yaşındayım ben.
Ha.
Ben ne yaptım biliyor musun?
Ha.
Benim rahmetli babam ambulansta benzin, pardon mazot olmadığı için ambulansın içinde öldü ya.
Keşke öyle olmasaydı.
Sen neden bahsediyorsun?
Keşke öyle olsaydı.
Sen neden bahsediyorsun?
Türkiye bitti, bitti.
tabii, Tabii tabii.
Türkiye bitti
Benim benim kızım, benim kızım otuz yedi yaşında vefat etti. Niye biliyor musun? Hastanede, hastanede şey şey bulamadığı için nedir o? E, Yoğun bakım ünitesi bulamadığı için öldü. İzmir'de ben yaşıyorum.
Şimdi buluyor musun?
He?
Şimdi buluyor musun?
E şehir hastanelerine de karşısınız, ona da karşısınız. Yapmayın.
Karşı, karşı değiliz de. ya hiçbir yere giremiyoruz ki kardeşim.
Abi biz öyle bir şey Abi
Hiçbir yere giremiyoruz.
Abi bunlar hep para, para, bunlar hep para.
Giremiyoruz. Ne şehir hastanesine girebiliyoruz, ne devlet, ne de özel. Özele de para lazım, yetmiyor.
Bir dakika, bir dakika. Benim oğlum burada görevli. Hasbelkader İzmir'de bir evi vardı. Evini sattı, geldi buradan bir tane ev aldı. Ben de İzmir'den geldim oğluma yardım için. İki tane evde.
Abi sen gurbetçi miydin?
Bir dakika. Hayır hayır değil. Ben burada yaşıyorum. Doğma büyüme buralıyım. Kombi döşettirdik. Çalışan kombici dedi ki ya özele girmiyorum. Hastaneden bahsediyorum sana. Özel hastaneden.
Evet.
Burada hani o ne o Çam Sakura Hastanesi'nde dedi ki eşimin doğumu yapıldı dedi. Bir lira para vermedim dedi. Hangi hastaneye girebiliyorsun diyor.
Dayı ben şeker hastasıyım. Bir dakika ya.
Gittim karnımı doyurmak için. Şimdi her şey bolluk. Tamam mı? Şimdi her şey bolluk.
Ben- ben
yetmiş dörtten beri bir Fransa'da çalışıyorum. Bunu demiyorsunuz.
Daha randevu alamıyorum. Hap yazdım.
Gelen yapacaksa o yapar.
He. Randevu alamıyorum daha.
Bir şey demiyorum sana.
iki yüz, iki yüz. Bir kilo
Ya bir şey demiyorum. Ya herkesin bir oyu var, verir. Biter.
Abi ben geçen sözünü balla kesiyorum.
Ya Allah'ın aşkına derviş geldi burada ne oldu? Bir dakika. Ya hatırlayan var mı? Derviş geldiği zaman ne oldu burada? on beş tane yasa çıktı. Bir, şeker fabrikaları özelleşecek.
Yok canım. Ta o zaman çıktı, bugün özelleşti.
Yapma gözünü seveyim ya.
Dayı bana bak.
yirmi sene beklemişler.
Göstereyim sana. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bunların genellemesini sana yapayım.
Çıkarayım burada. Resmi devletin yasasını. Özür dileyecek misin bu televizyonda?
Ayıp etti.
Al.
Kendi gözüne.
Tamam gel şimdi gel. gel, gel.
Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bak bana bakar mısın? Bir dakika.
Bir dakika abi.
Bir dakika amcam, bir dakika.
Yok hemen bir dakika ya.
Bak.
Bir arkadaşla bir şey
Kendi gözüne gör. Benim kızım engelli raporu. Benim kızımın engelli raporu, tamam mı?
Bir dakika abi.
Bir dakika amcam, beni dinler misin amcam?
Dinliyorum ben, dinliyorum.
Bak benim kızımın engelli raporunu gösterdim. Benim kızımın engelli raporu maaşı altı yüz kırk lira maaşını tam bir senedir bu Cumhurbaşkanı kesmiş. Bak Cumhurbaşkanından bahsediyorum. Kesmiş. Üç tane çocuğumun okul maaşını yüz elli lira veriyordu, onu kesmiş. Ve üzerime bir tapu, bir ev, bir arsa, bir dükkan, hiçbir şey olmamasına rağmen. Neden benim çocuğumun maaşını kesip de cebinde parası olan insanlara veriyor?
Abi, Ben bilmiyorum onu kardeşim.
Bilmiyorum deyip de ayırdamazsın dayım. Sen şu an bak raporunu göstermiyorum sana.
Hayır, bu kadar insan bizi.
Ben lafa gireyim, kusura bakma. Onda bir anormallik vardır. Hastaya bakanlara para veriyorlar. Bunu ben biliyorum. Hastaya bakana para veriyor. Ben geldim. Tamam.
Onda bir anormallik vardı. Para veriyorlar. Vermiyor diye bir şey yok. Ben, ben savunmuyorum.
Kesildi.
Bir yıldır kesilmiş.
Kesilmez. Bir, bir anormallık kesilmez. Neden kesilsin?
Dayı ben gittim. Sosyal yardımlaşmaya gittim.
Telekom yasası.
Buna ne anlatsan?
Abi WhatsApp'tan okuyor zaten.
Buna ne anlatsan boş.
Abi WhatsApp. Ben abiye sormak istiyorum. Abi dedin ki ısınmak için dedi yurt dışından geliyorlar dedi. Abi de yurt
Isınmak için demedim ben. Sadece ısınmak için demedim.
Bir tanesini örnek
Peki peki bir dakika bir dakika. Alman bakan ne dedi kardeşim? Türkiye'ye gidin dedi. Üç tane ülke ismi saydı. Dedi mi demedi mi?
Abi Tek bir tek bir lider varsa o da Merkel'dir abicim.
yalan değil.
Bu kadar basit.
Ya Merkel nerede şimdi?
Sadece Merkel.
Kim yolladı onu? Kim yolladı onu?
Yapacağını yaptı.
Kim yolladı?
Şöyle yapalım mı?
Yapacağını
Pardon.
Gelen Almanya ayaklanıyor şimdi.
Fazlasıyla Abi,
grevler. Bak grevler başladı Almanya'da. Bak Almanya, yanlış mı?
Yunanistan.
Grev yok mu şu an?
Abi, Hayır bak sen bilmiyorsun. Sen duyduklarını konuşuyorsun. Ben Avusturya Viyana'da doğdum, büyüdüm. Yemin ederim senede dört beş sefer Türkiye'ye gelip paramı harcıyorum. Utanacak bir şey yok. O parayı ben alın teriyle kazanıyorum. Kimseye de hava atmıyorum. Ama siz diyorsunuz ya Almanya batmış. İşte gurbet orada da hayır diyorsun ki diyorsun ki her şey zam geldi.
Batmış demedim bak, bak Girdi, resesyona girdiler.
Zam girdi ama sistemli zam girdi. Sizde o yok. Anladın mı?
Güzel kardeşim.
Yunanistan batmış bir ülke, doğru mu? Bak şu an Yunanistan batmış bir ülke.
Ya.
İki sene önce Yunanistan'da etin kilosu on sekiz liraydı dayım. on sekiz liraydı, burada seksen liraydı dayı. Şu anda yüz yetmiş lira etin kilosu. Yunanistan
ya bize de zam geliyor. Mesela sigaraya, sigara bizim orada altı euro. Marlboro kısa kısa Marlboro altı euro. Hayır. Ne oluyor? Zam geldiği zaman altı euro yirmi kuruş oluyor. Birden iki üç euro atlayamıyor. Yoksa savaş çıkar. Yoksa savaş çıkar.
Onlar çalışıyor. Bizim emeklilerimizin gezmeye hakkı yok mu dayı?
Avrupa Bak ben ben altmış sekiz yaşındayım.
Avrupa'ya gitmeye hakkı yok mu? Dur ben sen neyi savunuyorsun?
Ben ülkemi, bayrağımı savunuyorum kardeşim.
Hepimiz savunuyoruz.
Tamam da yani şimdi bir şey söyleyeceğim sana. Kim gelsin bana onu söylesene bir kere. Sorunu söyle bana.
Ben kim gelsin demiyorum. Kim ülkeyi kurtarırsa o gelsin.
Kim o söylesene bir kere ya.
Yok da isim yok.
Hayır. İngiltere.
Hayır, hayır şimdi bir dakika.
Sen, sen gel.
Ya, İngiltere'nin belediye başkanı Çocuk geldi on sekiz yaşında.
Sen gel. sen kurtarırsın. Sen
Beyler, beyler ben bir şey söyleyeceğim.
O insan da dokuz aylık.
Google'a, internete yazın Almanya'da emekli maaşı kaç para?
Abi dedi az önce.
bin beş yüz euro.
Evet.
Evet, orada doğrudur. Ev kirası, ev kirası, ev kirası kaç para sonra bin euro.
doğrudur.
Geriye kaldı beş yüz euronuz kaldı.
Doğrudur.
Burada doğalgaz parası, ceyran parası, Su parası sıfır.
doğrudur.
Bittiniz. Yani Burada burada ülkenize, ülkenize sevin, sevin ülkenize sevin.
Peki abi.
Vallahi ülkemize bizden
Peki abi şu yok mu?
Size anlatılmaz. Anlatamaz.
Şu şapkanı bana ver gel sen gel kaçma gel.
Afrika ülkesi Gana'nın bir lirası bizim iki liramız oldu. Afrika.